on binden gelmiş, yirmi binden, otuz binden, kırk binden onları pek etkilemiyor. O zaman vere, verelim öğrencilere ne kadar para harcıyoruz? dört bin dolar mı harcıyoruz senede öğrenci başına? İlk iki yüz elli bine giren öğrenciye dört bin liralık çeklerini verelim. İstedikleri üniversitede kullansınlar. Devlet okullarının hepsi dört bin lira olsun. Vakıf üniversiteleri de isteyen dört olsun, isteyen on dört, isteyen kırk dört olsun. Öğrenci üstünü tamamlasın ve gitsin. Bakın çok ilginç. Bunu şimdi biz orta öğretimde yapıyoruz. Demek ki ideolojik olarak bu biraz serbest piyasaya yakın bir iş falan ya. Yani eğitimcilerin de çoğu biraz daha sosyalist falan ya. Ama biz bunu orta öğretimde kabul ettik. bin lira mı bin beş yüz lira mı ne bir para veriyoruz çocuklara özel okula götürenlere, değil mi? E, yüksek öğretimde niye kabul etmiyoruz? Bunu yaptığınız anda inanılmaz bir rekabet getiriyorsunuz.
Anlamıyoruz.
Efendim?
Öyle bir şey yok hocam, yani öyle bir şey yok. Hani siz diyorsunuz ya hani ilk öğretimde veriliyor bu paralar falan. Hani ben çok alanı da duymadım açıkçası yani.
Yani e, böyle bir anons duydum ben. Verilecek diye bir anons duydum.
Heh, heh, öyle diyelim.
Bazılarının aldığını ümit ediyorum.
Heh, bence.
Ya matematik değişmiyor. Aslında teknik olarak veriliyor da hani okulun matematiğini pek değiştirmiyor veli açısından.
Evet.
Ama işte okulları rekabete zorluyor bu. Okullar o zaman o bütçeyi öğrenciden almak zorunda. Dolayısıyla öğrencilerin kendilerini istemesini sağlamak zorunda. Öğrenciye verdiği değeri ortaya koymak zorunda. Bakın eğitimde çok büyük bir problem de içerik odaklı eğitim.
Evet.
Yani tamamen e, kitap bazlı, müfredat bazlı, içerik bazlı bir eğitimimiz var. İlk öğretim böyle, orta öğretim böyle, lise, üniversite böyle. Ama bakıyorsunuz işte Davos'ta Dünya Ekonomik Forumu'nun iki bin yirmide beklenen beceriler listesine bakıyorsunuz. Kritik problem çözme diyor.
Evet.
Yani yaratıcılık diyorlar, analitik düşünme diyorlar, grup çalışması diyorlar, birlikte başarmak diyorlar. E biz bu becerileri nerede veriyoruz? Vermiyoruz. Ne orta öğretimde ne üniversitede vermiyoruz. E, eğitimin bu tarafa doğru gitmesi gerekiyor ki yirmi birinci yüzyılda özel sektörün, S T K'ların, kamunun işine yarayacak iş gücünü biz yaratabilelim. Biz şu anda yüksek öğretim sistemimiz ülkenin ihtiyacı olan iş gücünü yetiştiremiyor. Çocukların kendi kendilerine yetiştirmesi gerekiyor. Ha, bunun farkında olan üç beş tane üniversite var. Diğerlerinin de bunun farkında olması için bir sebep yok. Ortada bir insentif yok. Neden adam uğraşsın ki? Neden normal dersleri vermek varken sınıfa işte iyi konuşma sanatından bahsedecek birini getirsin? Veya neden öğrencilerin grup çalışması yapmasını sağlasın? Neden onlara proje ödevleri versin? Adamın iş yüklüyor bunlar. Yani üniversite sistemi neresi eksik diyorsunuz ya, neresi tamam diye ben size geri soracağım.
Neresi tam?
Yani çok iyi test çözen, çok iyi sınavda not alan öğrenciler yetiştiriyoruz. Dünyada bunun karşılığı yok.
Hocam izleyenlerden sorular gelmeye başladı da Serdar Hocam diyor ki Erhan Hocama göre eğitimde hani böyle bir reform yapsak, bir yenileşme yapacak olsak nereden başlamak lazım? Üniversiteden mi, anaokulundan mı ya da arada bir yerden mi?
Valla biz üniversitede, e, üniversiteye gelen çocuklara e, orta öğretimde kazanmaları gereken becerileri, yetkinlikleri kazandırmakla çok çok ciddi olarak zaman kaybediyoruz, enerji harcıyoruz.
Hazır gelmiyorlar değil mi?
E, üniversite çok daha erkenden başlamak lazım. E, işin ilginci, e, Türkiye'de belki en ilerici eğitim kurumları anaokulları. Ben anaokulların, bazı anaokullarında yapılan şeyleri gördüğüm zaman inanamıyorum. Yani bizim e, biliyorsunuz bir de İstanbul Erkek Lisesi Eğitim Vakfı üzerinden kurduğumuz bir K on iki sistemi var. Biz orada anaokulunda çocuklara birlikte bir problem çözdürtüyoruz. Hem el becerilerini geliştiriyorlar. İşte bir şeyler veriyoruz, bunlardan bir şey yap diyoruz. Ondan sonra ilkokulda çocuğa felsefe dersi vere, verebiliyorsunuz. İlkokuldaki çocuğa dil öğretmeye başlayabiliyorsunuz. Ortaokul bire geldiğinde kodlama öğretebiliyorsunuz. Bunlar e, yani özellikle yeni bir şeyler yapmaya çalışan anaokullarında ve ilkokullarda daha sık gördüğümüz doğru adımlar. E, bütün sistemi bu tarafa doğru evirmenin tek yolu da eğitimcinin eğitimi. Yani öğretmen eğitimi. E, belki Türkiye'nin en eksikli olduğu alanlardan bir tanesi bu.
Evet.
Bu konuda bir vurun Mustafa Hocama, bin dinleyin. E, Türkiye'de eğitim fakülteleri, Türkiye'de eğitimi yeniden kurgulayabilecek kapasitede mezunlar yetiştirmiyor. Burada da geçenlerde Antalya'da bir sempozyum vardı. Ziya Selçuk Hocam'la ayakta sohbet ediyorduk. Hocam dedim, yani nedir bu eğitimdeki sıkıntı? Bana üç tane sebep söyledi. Çok hoşuma gitti. Umarım <laughs> burada paylaşmama onun için bir sakıncası yoktur. Birincisi eğitim fakültesinin çektiği öğrenci demografisi diyor. Yani belli bir sosyoekonomik sınıftan alıyoruz diyor. Böyle iş garantisi isteyen orta alt gelirli tabakalardan öğrencileri getiriyoruz diyor. İkincisi sürekli akraba evliliği yapıyoruz diyor. Yani hocalar kendi içlerinden öğrenci yetiştiriyorlar ve kendi yetiştirdikleri öğrencileri hoca yapıyorlar. Üçüncüsü de diyor cerrah kendi kendine ameliyat etmeye kalkıyor diyor. Biz problemimizi kendi kendimiz çözmeye kalkıyoruz diyor. Ben hocam dedim, ben eğitimde uzman falan değilim. Ben eğitimin ancak dışarıdan konuşabilirim. Ben kullanıcıyım falan dedim. Hocam dedi daha fazla eğitimin dışından insanların ahkam kesmesi gerekiyor dedi. Daha fazla mühendisin eğitime bulaşması gerekiyor dedi. Ondan da biraz cesaret aldım bu programa çıkmak için. E, Türkiye'de eğitimin problemleri dediğiniz zaman hakikaten eğitim fakültelerine giden öğrencinin sosyoekonomik yapısından başlamak gerekiyor. Ve ondan sonra da çünkü o çocuklar eğitim fakültelerinde öğretim üyeleri oluyorlar ve bu e, İçerideki kültür e, propage ediyor. E, değişmeden kalıyor. E, dışarıdan almak da yok. Bir kere mesela bizde mühendislik fakültesinde hocaların yarısından fazlasının doktorası yurt dışından. Eğitimde böyle bir şey yok. Kendi ürettiğini, yani kendi pişir kendi ye mantığı var. Kendi ürettiği, dolayısıyla kan da değişmiyor. Sistemi değişime zorlayacak insanlar gençler. E, Türkiye'de üniversite hiyerarşisinde en ezilen grup zaten gençler. Kimse yardımcı doçentleri dinlemiyor. Onlar da zaten doçent profesör olduğunda yontulmuş oluyorlar. Artık daha fazla değişim söylemleri, şarkıları söylemiyorlar. Çünkü sisteme ayak uydurmaları gerektiğinin farkındalar. Bir de çok fazla değişim diyen de sistem tarafından dışarıda bırakılıyor. Dolayısıyla sistemin kendi kendini yenilemesi, tazelemesi mümkün değil. Yani bakın eğitim fakültesi mezunu e, veriyorsunuz, öğretmen. E, şimdi mühendis mesela staj yapmadan mühendis olamaz değil mi? İşletmeci benim bulunduğum okullarda staj yapmadan işletmeci olamaz. Eğitimcinin de ders vermeden mezun olamaması lazım. Bakıyorsunuz sözde bir staj var e, ama işte gidiyor, kağıdı imzalıyor, derse giriyor, girmiyor ya da derste yardımcılık yapıyor. Ya eğitim fakültesinde öğretmenlik yapanların büyük bir kısmı e, profesörlerin e, liselerde, ortaokullarda, ilkokullarda öğretmenlik yapmamış. E çünkü sadece bu stajı yapmışlar, ondan sonra devam etmişler, master yapmışlar. Ya yüksek lisans yaparak, doktora yaparak sen eğitimde hoca olursan, e bu işin mutfağına girmemişsen, bu işin pisliğini görmemişsen, ellerin buralarına kadar böyle yağlara bulanmamışsa, mühendis kafasıyla konuşuyorum biraz, sen bu işi nasıl anlarsın, nasıl düzeltirsin? Nabzını bile tutamazsın hastanın ki.